Başlatıldı. Bu da hükümetin e, genelde olduğu gibi e, ilimizde de gerçekten ekonomik olarak artık tıkanma noktasına geldiğini ve bu tıkanmayı işte insanlarımızı ekonomik olarak böyle zor durumlarda bırakarak aşmaya çalıştığının göstergesidir. Belediyelerimize kayyumlar atandıktan sonra belediyelerin tamamıyla halktan koparıldığı ve halka rağmen e, iş yaptıklarını söyledik. Bizim bu söylemlerimize belki bazı yetkililer tarafında soruşturmalar açıldı. Ama bugün de anlaşılıyor ki bugün gündemimizde olan işte su abonelerine icra gönderme meselesinde de anlaşılıyor ki gerçekten kayyum belediyeciliği bir gasptır. Gerçekten kayyum belediyeciliği halka rağmen yapılan e, bir belediyecilik anlayışıdır ve bunun da hiçbir şekilde e, bizim tarafımızda ve halk tarafında kabul görmeyeceğini buradan söylemek istiyoruz. Hepinizin malumu biz H D P olarak hep şunu söyledik. Belediyeler ve yerel hizmetler, yerel yönetimler hizmeti gerçekten halkla beraber, halkla ortaklaşa ve halkın bu hizmetlerin bütün karar aşamalarında olduğu hizmet anlayışıyla götürülmesi gerektiğini hep söylüyoruz. Sizler de biliyorsunuz zaman zaman yapılan açıklamalarda veya sıkıştıkları yerde işte biz e, belediye meclislerinden bu kararları alarak e, e, yürütüyoruz, yürütmeyi bu şekilde e, yapıyoruz açıklamaları var ama sizlerin de malumu kayyum atanan bütün belediyelerin meclisleri feshedilmiş. Meclis dedikleri sadece kendi birkaç tane bürokratıyla işte aldıkları kararlar ve bu kararları da bir şekilde halkın gündemine ve halkın mecburu olarak uyması gereken kararlar durumuna getiriyorlar. Gerçekten ülkemiz son zamanlarda e, çoklu kriz dediğimiz bir dönemi yaşıyor. Bu çoklu kriz dediğimiz hem ekonomik hem sosyal hem siyasal anlamda her alanda bir e, kriz hali var bu ülkede ve bu e, ekonomik anlamdaki krizin de bir şekilde halktan e, ve halkın bütün ekonomik şartlarını bir şekilde elinden alarak gasp ederek yönetmeye çalışıyorlar. Ama son tıkanma noktasının da olduğu hepimizin malumudur ve gözlemidir. Değerli arkadaşlar, son zamanlarda basında çıkan Van Kanalizasyon ve Su İşleri Dairesi'nin yani VASKİ'nin işte mevcut yüz yirmi sekiz bin abonenin yaklaşık elli bin tanesine icra gönderdiği, icra takibi başlattığını biz de e, hem kendi gözlemlerimizde hem de basında çıkan haberlerde bunu gördük, araştırdık ve öğrendik.
Bir yıl içerisinde e, Van'da e, VASKİ e, su faturalarına yüzde kırk iki e, oranında e, bir zam yaptı. E, insanların gerçekten e, ekonomik sıkıntı yaşadığı bir dönemde bu faturaların ödemeyeceği durumu da zaten ortadadır. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Aynı zamanda halkımızın bundan sonra da bunların bu sömürü düzenini kabul etmemesi konusunda da e, bilgilendireceğiz. Ben e, e, umuyorum ki önümüzdeki ilk seçimlerde halkımız bütün bu soygun düzenine, bu sömürü düzenine en büyük cevabı da sandıkta verecektir diye düşünüyorum.
Haklarındaki icra işlemi başlatılan yurttaşların su kesintileriyle başladığı icra işlemlerinde ise VASKİ'nin son dönemde aldığı sözleşmeli on avukat tarafından yürütüldüğü öğrenildi. Yani buna ilişkin kendilerinin de resmi sayfalarında açıklamaları var.
Düzenli bir geliri olmayan ve ekonomik krizle boğuşan yaşam mücadelesi veren binlerce binlerce aile bir taraftan yeni zamların eklendiği doğalgaz faturasını ödemekte zorlanırken ancak e, alacaklarına dair hukuki süreci başlatan VASKİ tarafından avukat ücretlerinin alınması büyük bir yük olacaktır. Köylerdeki aboneler su ve e, katı atık paralarının yansıması. Yine VASKİ'nin son zamanlarda aldığı yeni bir uygulama ise köylerde su ve e, katı atık e, paralarının e, alınması oldu. Meclisin aldığı kararla birlikte VASKİ yeni uygulamayla birlikte kesi, kesilen faturalarda köylerde bulunmayan kanalizasyon ve e, katı atık paraları da faturalara yansıtıldı. VASKİ'ye başvuruda bulunan yurttaşlara ise VASKİ'nin yanıtı bu karar meclis tarafından alınmış. Biz sadece uygulayıcısıyız olurken kurum yurttaşlara Büyükşehir Belediyesi'ne yönlendirmektedir. Yani bir meclisin olmadığı, kayyumlar tarafından birkaç kişinin bir araya geldiği, kentin kaderini belirleyecek boyutta kararlarının aldığı ve bu kararların bugün bizlerin de tanıklık ettiği gibi halka nasıl bir yük, nasıl bir külfet, nasıl bir e, zor e, durumun açığa çıktığını görüyor, gözlemliyoruz bizler de.